Ekranların fenomen programı Survivor'da yarıştı. İkinci oldu. Yetmedi, Survivor All Star'a katıldı. Sunuculuk yaptı, oyunculuk yaptı. 7 yaşında küçücük bir kızı vardı. Hayatından çıkardığı dersleri paylaşmak istedi, kitap yazdı. Liseyi bile bitirememişken üniversiteden birincilikle mezun oldu. Azimliydi ancak azmi bu hastalığı yenmesi için yeterli değildi. Survivor hayranları ve sanatseverler için acı bir haber daha geldi. Birsen Altuntaş, ünlü dansçı ve oyuncu Hasan Yalnızoğlu'nun hayatını kaybettiğini açıkladı. Survivor ve Anadolu Ateşi ile geniş kitleler tarafından tanınan Hasan Yalnızoğlu 50 yaşında hayatını kaybetti. Bakırköy Devlet Hastanesi'nde yaşamını yitiren Yalnızoğlu 7 yaşında bir kız çocuğu babasıydı. Ünlü ismin bir süredir pankreas kanseriyle savaştığı öğrenildi. TV8 ekranlarında yayınlanan Survivor programıyla ünlenen Hasan'ın ölümü Türkiye'yi yasa boğdu. Survivor Gönüllüler tanıtım fragmanında ıssız bir adada yaşayabilmek için her şeyi yapabilirim diyen biriydi o. Yaşamak istiyordu ama olmadı. Peki Hasan Yalnızoğlu kimdir? 20 Ekim 1974'te Üsküdar'da doğdu. 6 yaşında jimnastiğe başlayıp aynı zamanda futbolla da ilgilendi. Sonraki yıllarda yüzme sporunda başarılar kazandı. Orta öğrenimini Pendik'te tamamladı. Gönül Dergisi'ne verdiği röportajda sporla ilgili şunları söylemişti. Her çocuk gibi ben de sokakta, mahallede futbol oynayarak başladım. Bir abimiz vardı, tekstilciydi, bize forma yaptı. O zamanlar Arjantin dünya şampiyonu olmuştu. O yüzden Arjantin formamızla başladı spor serüvenimiz. Sonra ilkokul zamanında jimnastik kulübü kuruldu Bağlarbaşı'nda ve sınıflara gelip talepte bulundular. Jimnastik yapmak isteyen var mı diye. Ben de el kaldıranlar arasındaydım. Jimnastikle devam etti. Futbol, jimnastik derken tekvando, kung fu, kürek bunlar benim aktif ve resmi olarak yaptığım branşlar. Spor hayatım böyle başladı. Spor akademisi mezunuyum. Uzmanlığım, ihtisasım yüzme ama 15 yıl tekvando yaptım. 7 yıl kürek yaptım. Bu branşlarda da uzman olduğumu söyleyebilirim. Tabii eğitmenlik için Türkiye'de başka prosedürler var. Ama bir akademisyen olarak kendimi tekvandoya, küreye ve yüzmeye yakın hissediyorum. Marmara Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu ve Marmara Üniversitesi Yöneticilik mezunu. Üniversiteyi birincilikle bitirdi ama aynı zamanda geç bitirdi. Daha doğrusu üniversiteye geç başladı. Bunun hikayesini Gönül Dergisi'ne verdiği röportajda şöyle anlatmıştı. Lise 1'de hatırladığım kadarıyla 7 dersim zayıf gelmişti. Sebebi ise çalışmamaktı. Gençliğin verdiği enerji ve o enerjinin yanlış kullanımı bizi okuldan uzaklaştırdı. Okulu bıraktım. Ailem, tüm sevdiklerim okumam Gerektiğini söyledi. Ben hayır dedim. Okumayacağım, iş kuracağım, Almanya'ya gideceğim. İşte duyumlarım var. O zamanki duyumlarımla hareket ediyorum. Bir şeyler düşünüyorum çocukça. Velhasıl 4 sene geçti. 4 sene sonrasında işsizdim o an. Bir bilardo salonunda oturuyordum. Okey oynuyorlardı arkadaşlarım. Siyaset konuşuluyordu. Herkes düşüncesini söyledi, ben de düşüncemi söyledim. İçlerinden biri bana dedi ki, oğlum sen git ilk önce liseyi bitir, ne konuşuyorsun? Böyle deyince çok kalbim kırıldı. Şimşek çaktı beynimde. Dedim ki kendi kendime, demek ki okumazsam benim düşüncelerim değersiz. Öyle mi? Vay be, o gün bugündür zaten bir daha bilardo salonuna girmedim. Sonrasında okumaya karar verdim. Evet, başarıyla, takdirle, teşekkürle mezun oldum liseden de. Tabii o zaman o dönüş dört kollu oluyor. Artık anlıyorsun, değerini bilerek okuyorsun. Benim için kıymetli oldu derken spor akademisi macerası başladı. Okula dereceyle girdim, birincilikle girdim ve birincilikle mezun oldum. Spor kariyerinde birçok başarısı olan Yalnızoğlu daha sonradan dans ve oyunculuk alanında da kendini kanıtladı. Sultans of the Dance ve Anadolu Ateşi dans gruplarında baş dansçı olarak görev aldı. 2007 yılında kendi gibi dansçı olan Tatyana ile evlendi. Survivor Ünlüler Gönüllüler yarışmasında Nihat Altınkaya'nın ardından ikinci oldu. 2013 yılında Şişli'de kendine ait bir spor salonu açtı. 2014 senesinde Öğrenilmiş Duygular adındaki kişisel gelişim kitabını çıkardı. 2015 yılında Acun Ilıcalı'nın TV8 ekranlarında düzenlediği Survivor All Star yarışmasında gönüllüler takımında yarıştı. Yarışmayı 5. olarak tamamladı. Türkiye'nin beğenilen Karadenizli sanatçısı Volkan Konak'ın adada şarkılarını seslendirdi. Horon ve kolbastı çok oynadı. Aslen Rizeli olan Yalnızoğlu, Trabzon'da bir restoranda 61saat.com'un sorularını cevapladığında bir Karadenizli olarak Karadeniz coğrafyasında yaşamanın, buranın coğrafi zorluklarıyla Survivor'da mücadele etmenin avantajlarını yaşadığını belirtmiş, kendisine bileli her yaz Karadeniz'e geldiğini söylemişti. Yalnızoğlu, köyümüzde çay ve fındık bahçemiz var. Karadeniz insanının yaşadığı zorlukları annemle birlikte ben de yaşadım. Yağmur yağdığı zaman hızlıca nasıl barınak yapılır bunu annemden gördüm. Bunları da Survivor'da deneyip yapma şansım oldu. Karadeniz'de eline baltayı alıp da yapamayacağınız şey yoktur. Bizim adada yaşadığımız kısım normal hayat gibiydi. Çok zorlananlar oldu. Karadenizli olmakla, Laz olmakla gurur duyduğunun her fırsatta altını çizen Yalnızoğlu, Survivor adasında yaşadıklarını da anlattı. Bu benim kültürüm. Ben sahip olduğum şeyden dolayı neden gurur duymayayım? Adada bir şey olduğu zaman ben Lazım kardeşim, ben böyle yaparım diyordum. Beni sinirli ve agresif görmüş insanlar. Ama inanın orada saatlerce Karadeniz türküleri ve Laz fıkralarıyla neler neler ama yayın saatleri belli olduğu için belli şeyler yayınlanıyordu. Ben her fırsatta Lazca şarkılar ve Karadeniz türküleri söyledim. Lazlığımı orada yaşadım.
1997 yılında kadınlarda Deniz Akkaya'nın, erkeklerde Kenan İmirzalıoğlu'nun birinci olduğu Best Model of Türkiye yarışmasında ikinci olmuştu. Kendisini Sultans of the Dance ve Anadolu Ateşi dans gruplarında baş dansçı olarak tanıdığımız Yalnızoğlu'nu Operasyon 41 adlı programda da izledik. Her şey Operasyon 41 formatının yaratıcısı Bekir Gündoğdu'yla tanışmasıyla başlamıştı. Operasyon 41 formatının Survivor yarışmasına benzerliği olup olmadığı konusunda kendisine yöneltilen sorulara yanıt veren Yalnızoğlu, Star Kocaeli'ne verdiği röportajda bu soruyu çok soruyorlar ama bir şey üretmek için bilmek gerekiyor. Ben kendi açımdan söylüyorum. İyi kötü yıllardır medya sektörünün içerisindeyim. Bekir Bey de farklı bir açıdan kamera arkasından bu sektörün içerisinde. Survivor'a benzer tarafları yok. Televizyondaki birçok format birbirine az da olsa benzer. Çünkü matematiği aynıdır. Oyunlar oynanır, eleme yapılır. Bu müzik yarışmasında da böyledir, oyunculuk yarışmasında da. Biz takım halinde yarışan bir formatız. Aynı oyun içinde biri hata yaparsa herkesi etkiler. Oyunlarımız, oyunlarımızın mantığı, her şey farklı. Uzaktan yakından alakası yok diye konuştu. Bir yandan oyunculukla da ilgilenen Yalnızoğlu, Gönül Dergisi'ne verdiği röportajda şu ifadeleri kullanmıştı. Oyunculuk yaşadığınızı yaşatmak, hissettiğinizi hissettirmek, bununla ilgili de size verilen rolün hakkını vermek diye düşünüyorum özetle. Bana da fiziksel özelliklerim itibarıyla kötü roller yakıştı, yakıştırıldı. O yüzden de oynadığım rollerin hakkını verdiğimi düşünüyorum. Tabii oyunculukla ilgili eğitim almamıştım ama ilk oynadığım dizi seti benim için bir okul oldu. Ondan sonra çeşitli tiyatrolarda oynadım. Onlar da benim için bir okul oldu. Şunu gördüm, hayatta olduğu gibi oyunculukta da samimi olmak gerekiyor. İnsanlara geçmesi için rolünü samimi bir şekilde yaşıyorsan geçiyor. İyi veya kötü oynadığını ancak insan o samimiyeti göremediğinde anlıyor diye düşünüyorum. Yaklaşık 15 projede yer aldım. Çok keyifli bir iş. Çok da severek yapıyorum oyunculuğu da. Biz de Hasan Yalnızoğlu'na Allah'tan rahmet, başta acılı ailesi olmak üzere tüm yakınlarına ve sevenlerine başsağlığı ve sabır diliyoruz.